Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Görkem'le oynuyoruz.
Şu an aa başlamış mıydın sen?
<laughs>
Görkem'le oynuyoruz. Ananın gözüyle oynuyoruz. Hanı tersten okuna. <laughs>
Gene küfür, gene küfür, gene küfür.
Yo, ben Hanı tersten okudum. Han kanalı söylüyorum. Han kanalı haber. Kanal adını niye küfür yapıyorsun? Soru. Han kanal izliyorsa buradan ona soru soruyorum.
Tabii ki de izlemiyor.
Neden?
Sen neden üç abonen vardı?
Neden abone?
Benim sıfır abonem var. <laughs>
Benim üç abone var.
Neden?
İşte öylesine üç abone var.
<laughs> Benim sıfır abone var.
Ne güzel ki sıfır daha iyi. Kendi bildiğin gibi yaşıyorsun. <coughs> Kendi sıfır. Sadece kendin. Yes. Kırıyorum toprakları. Burada taş çıkıyor.
Arkadaşlar bu T N T'li bir map. Siz bunu hiç indirmeyin. Aslında ben indirmedim. Aslında indirdim, bakın.
Şu an indirilmiş durumda.
Böyle bok gibi bir map yapmışlar. Biz Görkem'le çözemedik.
Evet. Kozollar.
Ve de ben T N T'yi patlattım şimdi.
Yaz ben şey.
Kaçıyorum anne.
Arena P V P yaşıyorum arena. <gasps> Başka şey gidelim. Ne bakıyor? Yok boş.
Burnum akıyor.
Öyle bakma. Kim saklıyordu ki?
Kusmadım arkadaşlar.
<laughs> Kusmadı arkadaşlar. Bana bakma. O zaman kendi şeylerimizle ilgileneceğiz.
Aa buldum. Ateşleri nasıl kapatacağımı buldum. T N T ile kapattım.
Evet ben de zaten öyle yapıyorum. Yakıyorum yanlışlıkla, onu da yanını yakıyormuşum şükür ki. Hemen T N T ile kapatıyor hepsini.
Vıdı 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 vıdı. Oho! Görkem! Dın dı dın. Dın dı dın.
Redstone World.
Dın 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 dın.
Zelda Beta.
Hiç patlamadı. Aynı bir top gibi o.
<laughs> Top.
Nükleer bomba oldu resmen.
Tinto. Man.
Dur, aklıma fikir geldi. Dın dı dın.
Arena P V P yok lan burada.
Dın dı dın. Dın dı dın dın dın.
Yaz bende de Arena P V P var bak. Arena P V P girdim ve Arena P V P.
Baksana. O benimkinden değil ki.
<laughs> Evet. <laughs> Arena P V P.
Baksana Görkem. Oh!
T N T'nin hızına kafa tut.
Dun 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 dun.
Yaz Allah aşkına adam ne yapmış bak, her yeri taş yapmış. Yaz. Yaz bak adam ne yapmış bak.
Oh, Gör, Görkem!
Yaz.
Aa!
Yaz baksana adam ne yapmış.
Görkem.
Yaz adam end yapmış bak. Tam da end'e benzemiş bak. End'in şu kısmı var ya bak, böyle bir kısmı. Adam süper yapmış baksana. Böyle o sinyallerle böyle üstünü yakmış. Buraya da e, uzay gemisi koymuş resmen, end gemisi. Aynen end gemisi koymuş. bir nokta dokuzda end gemisi çıkmış biliyor musun?
Baksana.
Burada da yerde kitap var.
Yılan.
Glowstone var.
Yılan yaptım. Dön deren deren den deren deren.
Süper bir yılan. Ya ben Survivor modu oynayacağım.
Bak. Beni çağırsana. Peki çağıramaz.
Aynı internette miyiz? <laughs> İkimiz de Yunus Emre internetine girelim.
Döndürün dörün. Ben Tebin girdik. Olmadı ya.
Olmadı. Çekmiyor. Burada çekmiyor. Yaz ben burada odun kazıyorum. Sen orada T N T patlatıyorsun.
Hiç güzel olmadığı için böyle.
Böyle yapar.
Döndürün deren deren.
Ya çakmak gerekiyor ki Kızıltaş'ın yanına koy hemen olur zaten. Ya bir Kızıltaş'ın yanına koy be. Şimdi şu kızı oraya koy be.
Yürü git.
Patlayacak zaten hemen.
Döndür olsun. Oh!
Evet. Ben burada odun kazıyorum.
What the hell?
Sen onu ne yapıyorsun? What the hell? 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 What the hell?
<laughs> Görkem ben T N T koyuyor sanıyorum.
Hell hell.
Demir mi? Demir <laughs> koyuyormuşum. Bu arada sümüğün akıyor. Slime gibi.
Yes, bana bakma diyorum.
Ama tebin baktım. Hop!
O zaman bakmayacaktım.
Denderen, dereren, deren.
Ben altını kazıyorum.
Ya Allah Allah'ım ya Rabbim, tövbe estağfurullah ya.
Ben satayım kendimi. Patlayacak. Ben burada taş topluyorum. Ya sen de Survivor oyna.
Lan yürü git.
Yes, dört dakika oldu bile benim lan. Seni daha fazla olmuştur.
Benim de dört dakika.
Benim on saniyede, senin otuz saniyelerde.
Benim tam otuz saniye, otuz iki oldu, otuz üç oldu.
Benim onlarda yirmilerde oldu.
<laughs> Dur. Arkadaşlar ben Survivor Mod açınca geliyorum. Arkadaşlar açtık, çok güzel bir yer geldi. Ben de şu domuzu öl
Ya adam ballı ya.
domuzu öldüreceğim, ondan sonra koyunu öldüreceğim.
Yağız görüyor mu burada bir şey Allah'ın aşkına? Ben görüyorum. Aa kömür çıktı bak gördüm. Tam meşale yapmama yarayacak bir şey. Lan kö bu taş mı? Aa taşmış, ben kömür zannettim.
Orada koyun var. Güzel haber. Üç tane koyun var. Zaten ben bir tane koyun öldürdüm. Aa inek var. Ha. Oha. Neyse. Lan öl artık.
Yes. Kömür yok. Yes, kömür yok.
Tamam. Ya gene koydum. Tövbe estağfurullah.
Yes.
Kaçma.
Bak hangisini tercih edersin? İnternet olduğumda sana yükleyeceğim. İkimiz birlikte mi oynayalım yoksa e, Skywars mı? İkimiz birlikte mi yoksa Skywars mı?
İkimiz birlikte.
Tamam o zaman versiyonu değiştirsem ben de kendiminkini değiştireceğim olur. Ama internet olduğu zaman tabii size geldiğimiz zaman. Aa, benim kazmam kırıldı. Tam demir buldum, kazmam kırıldı. Şaka şaka.
Siz bize gelmiyorsunuz ki, biz size geliyoruz her zaman.
Aynen ha, bir kere gelelim. Bir kere bir taksi geleceğiz abi.
Yine siz bilirsiniz her zaman gibi.
Sıkıldık artık size gelmekten.
Yok yok yok, şey bak. Olur.
Dön deren deren deren.
Yağız güzelce baltamı yaptım. Ee, kazmamı yaptım ben.
Ben.
Taştan. Bu koyun peşinde. Koyun peşinde işte.
Oğlum ne güzel işte koyun. Ben yeraltı şimdilik
Koyun peşinde işte. Yağız ben senden daha iyi oynuyorum. Bunu kabul etmem lazım.
evet ediyorum.
<laughs> Ne diyor? Evet.
Bak siz bize geldiğinizde bölümler çekeceğiz.
Bunlar üçte. Ve sarmaşıklı yer var.
Ben Skywars'ı hiç sevmiyorum.
Peki o zaman ikimiz birlikte oynarız. Ama aynı internette olduğumuzda olacak sadece.
Neden biliyor musun? Çünkü her zaman atıyor.
Aa, atıyor demek ne demekmiş biliyor musun?
Ne?
Server dolu demekmiş. Arkadaşım söyledi. Arkadaşım çok iyi biliyor Minecraft'ı, benden daha iyi biliyor. Benden daha iyi bildiğini nasıl benden daha iyi biliyor lan bu çocuk diyor. Ama Türk ama dünyanın en iyi oyuncusu İsmet R G. Ama bir tane çocuk İsmet R G'yi kesmiş. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Ser serverlarla oyuna çıkar. Skywars falan filan Hunger Games falan.
İsmet.
R G.
İsmet.
R G.
İsmet.
R G.
İsmet.
R G dedik ya oğlum.
Pam! <laughs>
R G. İsmet R G.
Kanki.
İsmet R G gibi götüne vur.
Bloktan bir atladım, bir koydum, adam öldü.
Yaz balta kırılacak ya. Yaz. Bak ilk önce hemen tahtadan sadece kazma yap. Tahtadan kazma yap, hemen kazma yani. Toprakları bile kazma öyle kaz.
Tahtadan değil.
Yaz gece olacak birazdan, ondan sonra zombiler seni yiyecek. Sen de zombi olacak.
Hayır yemez. Çünkü benim.
Sanki Superman modunu indirdi gerizekalı.
Sus lan. <laughs>
Aslında ben telefona mod indirmeyi biliyorum.
De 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 diri diri yot.
Ama canım istemiyor. Çünkü bilmiyorum da ondan istemiyor. Evet, Minecraft'ta yer çekimi var mı? Suyu yukarı koydum mu akar. Bu var anlamına geliyor. Kumu koyunca düşer. Bu yok, var anlamına geliyor. Gravel koyunca düşer. O var anlamına geliyor. Mesela ağacın en altını kırdığımızda düşmüyor. O yok anlamına geliyor. Toprak falan bloğu üstü, şey bir, bir blok üstüne koyduğumuzda şöyle yaptığımızda ise yok anlamına geliyor. E var mı yok mu lan gerizekalı? Yani cevap verilmeyecek soru olarak Minecraft'ta yer çekimi var mı yok mu? Cevap verilmesi imkansız olan bir şey yani doğru cevap yok.
Tatlı seni.
Var da olabilir.
Demek sen yiyorsun. Ay, tipe bak, evlat olsa sevilmez.
Büyüdüğünde onu keseceğiz zaten.
Dın dırın dırırın dırın.
Annesini öpüyorlar resmen.
Dın dırın dırırın dırın.
Yazı videosunu izlemek istiyorsanız e, lütfen senin, senin kanalın adı neydi? Gidin onu izleyin.
Efsane güzel ama ben bile bulamıyorum arkadaşlar. O kadar diyorum size.
Efsane güzel. Kanalından ulaşabilirsiniz yazına. Yani çok güzel bir video olacak onun yazı videosu. Tabii benimki daha güzel olacak.
Dön.
üç bin dislike gelirse herkesi döverim. Şaka şaka.
üç bin listini rüyamda görürüm ben.
üç bin dislike, üç bin beğenmedim lan. Bak en altını kırıyorum havalı duruyor.
Dolapta oynayalım mı?
Yer çekimi yokmuş.
<laughs> Evet.
Dolabın içinde mi? Yok amanı. Sen gir dolabın içine orada oyna.
Ee, arkadaşlar
Yalnız ben şey altmış bir altmış dörtlük bir de dörtlük şey yaptım. Onu da çok
ben ak aklımı kullanarak ve de yavrusu büyüdü. Ee, ben aklımı kullanarak yeraltı evi yapacağım.
Aklını kullanarak yavrusu. Evet. Evet, sen aklını kullanmıyorsun. Ben de yeraltı evi yapıyorum zaten.
Şunlar
Yağız, ben çok güzel bir sistem buldum bak. Çiçekleri buraya koyuyorsun, büyüyorlar, ne güzel değil mi?
şöyle kazalım şuraları. Büyük bir alan yapacağım.
Yağız nasıl oldu evin? Bak çiçeklerle girişi var.
Bakayım. Gör, gördürtmüyor ki.
Hep derin. Bak.
Bir dakika. Bak.
Ben crafting table falan filan koymadım.
Oğlum böyle yapma lan.
<laughs>
Adam saklıyor resmen böyle. Oo.
Şunları burayı taşıyacağım. Güzel bir alan açacağım oraya. Dur küçük kömür yapmam lazım. Şuraya dört tane, lan dört tane koy lan, dört tane, dört tane.
Ben aklımı kullanarak zombilerin girmemesini engelleyeceğim.
Yes. İnsan ki bir blok üstüne atlayamıyorlar. Ya sen nasıl çıkacaksın? <laughs>
Göreceğiz şimdi.
Merdiven koysan ondan da çıkarlar. Şaka şaka, merdivenden çıkamıyorlar. Ya çıkıyorlar mıydı ya? Onu hatırlamıyorum ben. Merdivenle çok uğraşmıyorum ben.
Bak ha ha ha.
Oradan giremeyecekler sanki.
Göreceğiz, göreceğiz.
Gerize gerizekalı kiyalı gerize gerizekalı kiyalı.
<laughs> Ben de ikide bir de sana bakıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Bu bölümün sonuna gelelim. Çünkü daha on bir dakika oldu.
Oo bayağı iyi olmuş. Yağız on dörtte bitirelim, var mısın?
Sende de yok mu? <laughs> Arkadaşlar birazdan ikinci bölümü çekeceğim.
<laughs> Biraz daha
Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın.
Ya Yağız bitirmeyelim, biz sonra yaparız. Tamam hadi.
Takipte kalın.
Bye.